Evet arkadaşlar, şöyle oluşumla birlikte arabamızı çalıştırmaya geldik. Öncelikle kontağı açıyoruz. Isıtma ciklesine basıyoruz biraz. Sonra ya Allah bismillah. Oluş gezelim biraz. Ver bir ara gazı. Arkadaşlar aracımızı yıkamaya geldik. Buralar falan hep temizlenip zımparalanıp tekrardan ayar verilecek. Sağ olsun her zaman yanımda olan komşum, abim, arkadaşım bana destekçidir her zaman. Onunla birlikte geldik. Arkadaşlar araç 14+1 olarak biliyordum ama 18+1'miş. Koltuklarını aldık da bugün. Bu şekilde. Ay. Koltukları da aldık. Hadi bakalım bir de çıktıktan sonra izleyelim. Evet, aracımız kanalda. Şu an köpüklüyoruz. Hadi bakalım. Tavan, alt, üst her yeri jantı mantı temizlensin. Evet, aracımızı yıkadık. Bayağı kirliymiş. Temiz oldu. Arkadaşlar lastikçideyim. Lastik havalarını tamamlıyoruz. Stepneye de bastık.
Hadi gidelim, var mı
Gidelim. Allah. 70 PSI bastık arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızın koltuklarını da aldık geldik ama şu an nereye koyacağım? Kafam çok allak bullak. Olmazsa şuraya bir boşluğa indireceğim. Evet arkadaşlar, aracımızın koltuklarını burada bahçemizin bir köşesine indirdim güzel bir şekilde. Daha sonra aracımızın tavan ve taban döşemelerini söktüm. Görüntü biraz karanlık olduğu için kötü. Bundan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu da bu şekilde. Yanlar da söküldü. Şurada emniyet kemerlerinin olduğu noktalar var. Kırmak istemiyorum. Çünkü buraları kalıp olarak kullanacağım.
En azından işimi kolaylaştıracak. Son durum bu. Devam. Arkadaşlar burada da aracımızın kaba temizliğini yapıyorum. Yeni bir günden merhabalar. Şu şekilde aydınlatmalar yaptım. Çalışırken görebileceğim. Şu solar aydınlatma almıştım BİM'den çok önce. Bugün ön konsolda biraz şarj oldu. Bayağı iş görecek. Rahat çekim yapabilmek için şu şekilde tripod aldım. Birazdan bunu kurup şu kapımızın kolunun tamirini yapacağız. Kapının kolu yoktu. Kapımızın kolu kapı saç olduğu için asılınca yuvası genişlemiş arkadaşlar. O yüzden de çıkmış gelmiş. <clears throat> Ben şimdi bunu arkadan pulları destekleyerek tekrardan aktif hale getireceğim. Tabii bunun için şu şekilde temiz ve yeni vidalar kullanarak ve tabii ki de şöyle güzel geniş pullarla da destekleyerek sorunu tam anlamıyla gidereceğimizi düşünüyorum. İşlem tamam.
Evet arkadaşlar, burada da aracımızın yan bantlarını söktükten sonraki kalan bant izlerini temizliyorum. Bir de hızlı yapıştırıcıyla yapıştırmışlar. Bazı yerlerini böyle falçatayla boyaya zarar vermeden kazıdım. Beni en çok uğraştıran işlerden birisi buydu.
Arkadaşlar burada stepnenin ayağının zeminini hazırlıyorum şu an. Stepneyi buraya takacağım. Söküyorum akü lambasını, akü ayaklarını falan. Hani işleme başlamadan önce zemini hazırlayayım, sonra hep birlikte hepsini aynı anda yapar, bitiririm bu kapıyı. Neden bu kapıyı seçtim? Tadilat gerektiren bir kapı. O yüzden bunu seçtim. Bunda tadilat gerektirecek bir durum yok. Bu kapıyı bozmak istemediğim için bunu kullanacağım. Arkadaşlar şimdi askı aparatımızın fazlalıklarını kesip şu uç kısımlarını falan törpüleyeceğim. Daha sonra kaynaklarını falan sağlamladıktan sonra montaja hazır olacak.
Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonumun şarjı bittiği için montaj aşamasını çekemedim. Aracımız şu şekilde. Bu arada dün gece jantları da boyadık. Stepneyi bağladık. Şuradan profil attım. Şuradan da atacağım. Destek. Şu şekilde. Ama matkabın şarjı bittiği için delemedim. Şimdilik böyle. Gayet sağlam. Evet arkadaşlar, şimdi de aracımızın şoför tarafının döşemelerini sökeceğiz. Arkadaşlar, aracımızın ön kısım döşemelerini söktüğümüz zaman, yani hüsran demeyeyim de Şu sol köşede şey var. Cam suyu bidonundan su kaçağı olmuş arkadaşlar. Delikmiş. O da burayı zamanla bu şekilde deforme etmiş. Ve bir de şu motor kısmındaki delikler kapatılmadığı için vakti zamanında ön kısım bu hale almış. Aracımızın genel durumu bu arkadaşlar. Seviniyordum oysa ki sadece şu köşede var diye. Bir de şu köşede. Yapacak bir şey yok. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftaya inşallah vaktim olur. Buraları falan komple kesip biçip yeni saç kaynatmayı düşünüyorum. Kötü olan yerleri kestikten sonra. Haftaya inşallah izolasyona hazır olacak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.